Yengeçten başlayalım. Bakalım Yengeç burcunu bu hafta neler bekliyormuş. Şimdi sevgili Yengeç burcu, bu hafta böyle çok fazla emek verdiğiniz, çok fazla üstüne düştüğünüz ve sizi çok fazla yıpratan bir olay var ise bu hafta o olayı akışına bırakıyorsunuz siz. Yani elinizden geleni yapmanın verdiği kafa rahatlığıyla, hani vicdan rahatlığıyla deyip hani diyorsunuz ki işte ben elimden geleni yaptım, ben üzerime düşeni yaptım, artık olayı akışa bırakıyorum. Yani olursa olur, olmazsa olmaz. Olursa çok güzel olur, olmazsa da ben yoluma bakarım dediğiniz bir haftadasınız bu hafta. Yani şeysiniz böyle, vicdan olarak çok rahatsınız. Yani çünkü elinizden geleni yaptığınızı bildiğiniz için vicdan olarak çok rahat bir durumdasınız yani. Hani huzurlusunuz. Fakat şöyle de bir şey söyleyeceğim. Bu akışa bıraktığınız konu her neyse. Akışa bıraktığınız konuda büyük ihtimal bu arada sevgili su grubu. Yani su grubundan yengeçten bahsediyorum bu arada. Beklediğiniz haber ateş grubundan olabilir arkadaşlar. Yani bu akışa bıraktığınız konu, böyle elimden geleni yaptım artık gerisi karşı tarafta dediğiniz konu bir ateş grubu kişisine mensup birinden olabilir. Yani Koç, Aslan, Yay haber beklediğiniz durum bu olabilir. Eğer dediğim gibi Koç, Aslan, Yay'dan bekliyorsanız bu hafta bu kafanızın rahat olduğu, vicdanınızın rahat olduğu bu konuyla ilgili bir haber alacaksınız arkadaşlar. Yani hafta ortasına doğru ben haberi alırsınız diye düşünüyorum. Çok hafta sonuna kalırmış gibi gelmiyor bana. Ve tam da akışa teslim olduğunuz zamanda alacağınız bir haber bu. Yani o kadar çabanın neticesinde alamadığınız haberi artık akışa bıraktığınız dönemde alacaksınız. O yüzden bu hafta sizi ben birazcık daha huzurlu görüyorum. Birazcık daha rahat görüyorum. Çünkü artık o hengameden kendinizi geri çekmişsiniz. Birazcık daha sessiz kalma enerjisine geçmişsiniz. Hani biraz daha olsa geçen haftalara göre o mücadeleniz, işte o yıpranmanız bu hafta birazcık daha yerini dinlenmeye bırakmış gibi sevgili yengeçler. His kartınız ise yılan gelmiş. Bu demek oluyor ki sizin aranızda, yani aklınızdaki insanla sizin aranızda, sizin aranızı bozmak isteyen, aranıza girmek isteyen, enerjisi kötü, kötücül enerjide olan insanlar var. Yani bu insanlar hani ya partnerinizle aranıza girmek istiyor ya hani aranızı bozmak istiyor. Yani laf taşıyan insanlar, sizi ona, onu da size kötüleyen insanlar arkadaşlar. Bu hafta bu gizli düşmanlara dikkat etmenizi öneriyorum sevgili yengeçler. Aldık, kabul ettik arkadaşlar. Hayırlısı olsun.